Kanat kırığı abi, koş.
Gel gel gel. Gel oğlum gel. Otur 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 gel. Gel oğlum gel. Otur otur. Bekle bekle. Bekle bekle bekle. Bekle. Hayır hayır hayır. Yok. Ağzından, ağzından alıyorum, geri uçuyor, geri uçuyor, uçuyor, gidiyor. Aferin oğlum, aferin.
Evet, Tüylü Bey'in fermasında bir bıldırcın daha aldık. Göründüğü gibi.
Evet, bugün bugün Tüylü gerçekten <laughs> gerekeni fazlasıyla yaptı. Güzel, her zaman olduğu gibi çok güzel çalışıyor maşallah. Evet arkadaşlar, ee, çok yukarıdan çekiyorlar. Heh, böyle yapalım. Evet arkadaşlar, ee, valla diyeceğim tek bir kelime var. Allah herkese tüylü gibi köpek nasip etsin.
Amin.
<laughs> Hadi bakalım rastgele. Ön üstte. Ön üstte miydi?